Sinema çok geniş bir alan, o kadar geniş ki işte bir dönem bir üniversitenin sinema kulübüne sinema tarihi dersleri anlatmıştım. Ya ben iyi sinema yapan herkesi seviyorum. Bazılarının en iyileri vardır. Ya benim sıralamamda baktığım zaman en iyilerim yani yönetmenler. Herkes bilir ki Stanley Kubrick hastasıyım ben. Kubrick benim için number one'dır. Tarkovski, Kieslowski çok beğendim. Kieslowski'nin üçlemesi, üçünü de beğendim. Ama ben onun Sevgi Üzerine bir filmini de çok beğenmiştim. Onu söyleyebilirim. Tabii ki Vittorio De Sica'nın işte Bisiklet Hırsızları da muhteşem bir şeydir. Bunun yanında bakıyoruz Frank Capra, It Happened on the One Night, bir gecede olduğu ya da Elia Kazan'ın On the Waterfront, Rıhtımlar üzerindeki Marlon Brando'ya ödül kazandırdı o film. Çok severim o tip filmleri. Üretici olan her filmi, yani beni düşündüren her filmi çok seviyorum. Türkiye bu konuda nerede? Türkiye bence kendini aştı. Muhteşem yönetmenlerimiz var. Bence Avrupa'ya da sözünü geçirtiyor. Yani bizim bir Nuri Bilge Ceylan'ımız ya da Semih Kaplanoğlu ya da efendime söyleyeyim bunun yanında işte Zeki Demirkubuz'umuz vesaire. Gerçekten hani bir Kostas Gavras ya da Theo Angelopoulos kadar bence iyi yönetmenler. Öyle olduğunu düşünüyorum. Bir Carlos Saura kadar iyi olduğunu, hatta daha iyi olduğunu düşünüyorum onlardan. Onu söyleyebilirim. Yalnız şuna da dikkat edin. Bence Japon sineması açısından da muhakkak Kurosawa'nın Yedi Samuray'ını, Rashomon'u ve Ran'ını muhakkak seyredin derim. Yani inanılmaz öğreticidir o filmler. Muhakkak öğretin. Tabii yeni genç nesil Christopher Nolan gibi yönetmenleri seviyor. Ben de seviyorum. Hakikaten üretken bir adam. Ben de beğeniyorum ama galiba ben biraz geride kaldım ya bu sinema konusunda. Biraz eski kafalıyım. Hani benim sevdiğim yönetmenler biraz daha farklı olabilir. Türklerde de ilkler var. Mesela Bilge Olgaç gibi. Efendime söyleyeyim Otobüs filminin yönetmeni neydi? Tunç Başaran mıydı? O gibi. Hakikaten çok iyi yönetmenler vardı Türkiye'de. Uzayabilir. Yani gerçekten çok geniş bir şey. Ben bunu bir liste halinde sunayım bir gün. O liste halinde verilsin. Daha mantıklı olur gibi geliyor bana. Dediğim gibi kitap, <laughs> sinema birdenbire sordu burada ekip arkadaşlarım da sonsuz yani.